Herkese merhabalar sevgili Yay burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, haftalık açılımlarla karşınızdayım. Bu hafta bakalım sizleri neler bekliyor. Kartlara danışacağız, bakacağız, bakalım onlar neler söyleyecek. Aynı zamanda yükselen ve ay burcunuzu da lütfen izlemeyi unutmayınız. Şunu da belirteyim. Şubat ayının genel tarot yorumlarını bitirdim. İsteyen arkadaşlarım onu da kanalımda bulabilir. Biliyorsunuz onlar genel açılımlardır. Buradakiler haftalık açılımlar. Evet. Şimdi bakalım bu hafta yayların hattında neler oluyor? Sevgili yayların neleri bilmesi gerekiyor? Olasılıklar nedir? Yay burcuna niyet ederek ve en doğru rehberliği vermeye niyet ederek kartlarımızı karıştıralım bakalım sevgili yaylar. Evet, yay burcu. Bu hafta neler olabilir? Yay arkadaşlarımı neler bekliyor? Evet, yay burcu. Bu hafta yay burçları için enerjiler nasıl? Buna niyet ediyoruz. Yay arkadaşlarım, evet şöyle alacağım buradan. Evet, buradan da alalım. Evet. Seçelim bakalım sevgili yaylar. Evet. Hazır mıyız sevgili yaylar? O değnek şövalyesi çıktı ilk kartınız. Evet, sanki birçok arkadaşımın kafasında plan ve program var. Yani istekleriniz doğrultusunda, amaçlarınız doğrultusunda gideceğiniz bir hafta, şanslı bir hafta. Evet, değnek şövalyesiyle tuttuğunuzu koparacağınız bir hafta arkadaşlar. Değnek şövalyesi e, tabii ki yüksek bir potansiyeli de temsil ediyor. Ateş grubu olduğu için yüksek bir yaratıcılığı da temsil ediyor. Yani bu hafta e, tabii siz de ateş grubundansınız sevgili yaylar. E, o e, yaratıcılığınız, o potansiyeliniz çok güçlü olacak. Zaten bir ateş elementi olarak güçlüsünüz ama sanki daha da ikiye katlanacak. Ve hedefleriniz doğrultusunda ilerlemek istediğiniz bir hafta.
Umarım e, o istekleriniz bu hafta yerine gelebilir. Sanki amaçlarınız, yani bir amaç edinmişsiniz, bir hedef belirlemişsiniz. Bununla alakalı o yolda gideceksiniz ve bunda da başarılı olacaksınız. Evet, çok güzel. Aynı zamanda değnek şövalyesi e, ikili ilişkilerde de şanslar ve fırsatları da temsil edebilir. Yani hayatınıza girebilecek birini de söyleyebilir saraylı kart olduğu için. Tabii ateş grubundan, o da sizin gibi aslan, yay ve e, koç enerjileri barındırabilir. Böyle bir kişiyle yeni bir ilişkiye de başlayabilirsiniz. Aynı zamanda belki ilişki olmayıp bir arkadaşlık, bir dostluk da edinebilirsiniz. Evet, ateş grubundan. Evet, e, istekleriniz doğrultusunda e, hedeflerinize ulaşmak istediğiniz bir hafta sanki. Bununla alakalı çaba harcayacağınız bir haftadasınız ve destekleniyorsunuz aynı zamanda. He, aynı zamanda birinden e, bir yardım da gelebilir size bakın. Hedefleriniz doğrultusunda sizi destekleyen insanlar olacak sanki. Şanslar, fırsatlar da olacak hayatınızda. Neyi hedefliyorsanız. Arkasından da bakın para kralı çıktı. Çok güzel. Evet. Para konuları gündemde aynı zamanda. Ee, ve kral kartı çıktığı için para konularıyla alakalı ciddi değişimler ve gelişimler söz konusu sizin için. Yani böyle miras haberleri olabilir, beklemediğiniz bir yerden bir para ya da kazancınızda artış, belki liderlik koltuğuna oturmak bile olabilir. Bakın hani istediğiniz iş vardır, bir firmada çalışıyorsunuzdur. Ben e, artık bu bana yetmiyor, liderlik koltuğuna oturmak istiyorum dediğiniz bir zaman dilimi olabilir ve bunda da şanslar, fırsatlar ayağınıza gelebilir arkadaşlar. Çok güzel. Tabii kral enerjisi olduğu için hayatınızda bazı şeyleri değiştirmek, bazı şeyleri yenilemek ihtiyacı da duyuyor olabilirsiniz sevgili yaylar. Evet, şanslar, fırsatlar gerçekten de sizinle. Tabii burada da saraylı kartlar olduğu için yine bir ilişki e, olabilir hayatınızda. Bu sefer de e, toprak grubundan boğa, başak, oğlak enerjileri var. Yani yaylara iki tane enerji çıktı. Ateş grubundan ve toprak grubundan ikili ilişkilerde şanslar ve fırsatlar olabilir hayatınızda arkadaşlar. Çok güzel. Evet. Ya da e, bir dost edinebilirsiniz. Hani ya arkadaş ya da ikili ilişkilerde şanslar, fırsatlar. Evet, tuttuğunun altın olması demektir Tılsım Kralı. Yani şu anda e, evet e, küresel olarak sıkıntılar çekiyoruz. E, çektiğimiz sıkıntılar var, özellikle para konularıyla alakalı. Ama sanki sizin için bu hafta gerçekten de çok güzel para adına, para konularıyla alakalı, iş ve kariyerle alakalı e, güzel enerjilerin olduğu, iyi haberler alacağınız bir zaman dilimini temsil ediyor. Tabii aynı zamanda sizin de gücünüzün yerinde olduğunu söylüyor. Çünkü kral kartı çıktı. Yani bir şeyleri başarabileceğinizi, E, tuttuğunuzu koparabileceğiniz bir haftadasınız. Burada da çok güçlü enerjiler vardı. Hem şövalye kartı, değnek şövalyesi, hem de tılsım kralı çok güçlü bir haftaya girdiğinizi söylüyor bakın sevgili yaylar. Hedefleriniz doğrultusunda, emelleriniz doğrultusunda bu hafta e, o enerjileri güzel değerlendirirseniz o hedeflerinizi e, tutturabileceğiniz bir zaman dilimi. Yani fokuslandığınız konularda, yapmak istediğiniz konularda enerjiler çok uygun sizler için. Hep güçlü kartlar çıktı. Bakalım burada ne var? Evet, en sonda değnek uşağı çıktı. Yani burada da adım at diyor. Adım atmanız çok önemli arkadaşlar. Hedefleriniz doğrultusunda bu hafta adım atarsanız gerçekten de güzel şanslar, fırsatlar sizinle. Çünkü e, değnek uşağı kartı da hayatında istediğin hedeflerle alakalı hiç ummadığın şansları, güzel durumları temsil eder. Yani destekleniyorsunuz. Biri tarafından da desteklenebilirsiniz. Aile tarafından, arkadaş tarafından. Bu da olabilir. Yani size yardım edecek insanlar da var sanki. Elinizden tutacak insanlar da var sevgili yaylar. Evet, üç kart da güzel çıktı tarot kartlarından. Bakalım alt destede neler var? Aa, maddi güç, zenginlik. Arkadaşlar muhteşem. Sevgili yaylar. Evet, e, tabii küresel bir dediğim gibi sorun yaşıyoruz ama burada o kadar güzel enerjiler çıktı ki zenginlik kartıyla birlikte. E, iyi şansı temsil ediyor. Özellikle para konularıyla alakalı maddi gücü. Yani e, ya iş kariyerde ilerleme var ya da e, kendi işiniz varsa o işle alakalı çok güzel durumlar olacak. Yani bolluk bereketi temsil ediyor bakın. Bolluklu bereketli bir haftaya giriyorsunuz. Umarım öyle de olur. Şans sizden yana. Ve e, sanki burada yapacağınız şeyler hayatınızda neyi istiyorsanız sağlam olacak. Hani sağlam temeller üzerine oturacak sevgili yaylar. Devam edelim bakalım. Evet, kutsal adam kartı çıktı. Diyor ki e, burada biraz e, dirençlerden bahseder kutsal adam kartı. Yani yeniliklere açık olmadığı için biraz, biraz direnç e, gösterebilirsiniz. O yüzden diyor ki yeniliklere açık ol. Hayatınızda biraz sanki değişim dönüşüm enerjileri var arkadaşlar. O yüzden o değişimlere kucak açmanız çok değerli. Belki hedeflerinizle alakalı yeni değişimler de olabilir bakın hayatınızda. Özellikle iş ve kariyerde sanki burada da kutsal adamla burada da destekleniyorsunuz. Bakın spiritüel bir kişiliği temsil ediyor. Aynı zamanda size destek çıkan birini de temsil ediyor olabilir. Aynı zamanda evlilik kartıdır. Şanslar, fırsatlar olabilir. Yani evlenmeye karar veren arkadaşlarım olabilir.
Dindar bir kişiliktir. Sadece e, gelenekselliği sever. E, yeniye pek açık olmadığı için e, tek kusuru budur yani. Siz e, geleni, yani yeniyi kucaklayın lütfen. Hayatınıza giren o yeniliklere kucak açma zamanı. Direnç gösterme zamanı değil. Çünkü geleneksel olduğu için e, siz de o enerjileri taşıyor olabilirsiniz. Hani adım atmak istememek ya da yeni enerjileri kabul etmeme e, durumları olabilir. Ama lütfen bugün yeni adımlar atın ve yenileri, yani yeniyi, size gelen dönüşümleri, değişimleri lütfen kabul edin arkadaşlar. Aynı zamanda spiritüel bir kişilik olduğu için biraz spiritüellik, spiritüellikle de ilgilenen arkadaşlarım olabilir. Hani içsel olarak. Madde dünyasında değil de biraz daha böyle manevi dünyaya da yöneliyor olabilirsiniz bu hafta. Aa, bakın yükselme kartı çıktı bakın. Burada da gerçekten güçlü enerjiler vardı. Bir yükseliş var sizde bakın. Yani bu hafta enerjileriniz çok güzel, çok uygun. Aynı zamanda da biraz da bazı şeylerden uzaklaşma ve terk etme enerjileri var. Hani kafanıza koyduğunuz bir şeyler varsa ben artık bunu istemiyorum, bu durumu bırakıyorum, uzaklaşıyorum ve terk ediyorum dediğiniz durumlarda olabilir bazı yay arkadaşlarım için. Evet, hem yükselme hem de uzaklaşma enerjileri var. Yani bazıları için yükselme, gerçekten o istediği kariyere ulaşma olabilir. Farklı konularla da alakalı bir istek olabilir. Bazılarınız için de bir şeyleri artık geride bırakmam gerekiyor da dediğiniz bir hafta sanki. Evet, stresle başa çıkmak. <laughs> Evet, stres kartı çıktı. Biraz böyle stresle alakalı sıkıntılar olabilir. Onunla biraz başa çıkma enerjileri olabilir arkadaşlar. Ee, kronolojik olarak bakarsak böyle haftanın sonlarına doğru belki ideallerinizle alakalı, e, ulaşmak istediğiniz hedeflerle alakalı biraz stres çekebilirsiniz. Buna dikkat edin. O strese girmemeye daha doğrusu özen gösterin sevgili yaylar. Evet, biraz sanki böyle e, belki çok yorulduğunuz için, çok çalıştığınız için de olabilir bu stres bazı arkadaşlarım için. O yüzden biraz kendinizi e, strese girdiğinizi hissettiğinizde size iyi gelen kişilerle ya da frekansınızı yükselterek o stresi birazcık böyle, e, ondan kurtulmak iyi olacak. Evet, geçmişte yaşamak diyor. Bazı arkadaşlarım da sanki geçmişi sırtında taşıyor bakın.
Bu e, çok zorlayıcı bir enerjidir arkadaşlar. Artık e, burada da bakın, burada bir terk etme, uzaklaşma kartı çıkmıştı aslında. Bu ikisini birleştirirsek diyor ki kartlar, kartlar artık geçmişi geçmişte bırak. Sanki siz de bunu uzaklaşarak, bir şeyleri terk ederek zaten istiyorsunuz. O yüzden bunların farkına varın ve o eski geçmişte yaşadığınız sıkıntılı olayları bir yük gibi üzerinizde taşımadan artık onlardan uzaklaşmanın, onları terk etmenin zamanı. Bakalım son kartta neler var. Evet, katılım kartı çıktı. İşbirliğini ve gücü temsil ediyor. Senin için güçlü bir zaman dilimi, potansiyelin çok yüksek diyor ama biraz da işbirliği yap, birilerinden yardım al. Çünkü belki bir proje olabilir, bununla alakalı bir işbirliği olabilir iş ve kariyerde. Biraz sanki el birliği, güç birliği de öneriliyor size bakın. Yardım almak, yardım etmek, biraz yardımlaşma da öneriliyor bu hafta. Evet, bakalım melek kartlarımız ne diyor? Yay burcu. Yay burcuna gelmesi gereken mesaj. Çektik bakalım neymiş? Aa, çok güzel bakın. Akaşa kartı diyor ki size, se, e, sen ruhani bir öğretmensin, neden olmasın? Başkalarına tavsiyede bulunma, ruhsal yeteneklerini ve ilahi yaşam görevlerini uyandırmalarına yardım etme yeteneğine sahipsin diyor. Bakın burada da kutsal adamda manevi yönünüzü de güçlendiriyorsunuz demiştim. Bu da gerçekten destekledi. Tabii ki olabilir, neden olmasın, ruhsal bir öğretmen olabilirsiniz. İnsanlara yardım edebilirsiniz, rehberlik yapabilirsiniz. Aklınızın bir köşesinde bulunsun yani. Ha, belki şu anda bunu yapan arkadaşlarım da olabilir tabii. Evet, eril dişil hattında neler oluyor bakalım. Eril enerji ve dişil enerji. Erilden seçtik, dişilden de alalım. Yay burcu, evet. Evet, Eril'in mesajını okuyorum. Diyor ki Eril bakın, ya ne alakası var diyor. Hiç aklımda yokken kıskançlıkla gündem yarattığında zihnime merak duygusu salıyorsun diyor bakın Eril. Hani benim aklımda böyle bir şey yok ama sen bunu dile getirince bende bir merak oluşuyor diyor. Ben erkeğim ve kendime her şeyi hak, kendimde her şeyi hak görürüm diyor. Beni gereksiz kıskançlıklarınla zorlama diyor. Hani çok mu bilmiyorum, dişil enerji zorluyor erili kıskançlıklarıyla. Şurada tabii ben erkeğim ve kendime her şeyi hak görürüm dediği tabii yanlış bir cümle olmuş.
Çünkü herkes eşittir arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Evet, erilin mesajı bu şekilde sevgili dişiller. Dişillerde de bakın ikiz ruh enerjileri var. Sanki birlikte yaşadığınız kişi ikiz ruhunuz arkadaşlar olabilir. Belki siz de öyle hissediyor olabilirsiniz. Ya da hayatınıza ikiz ruhunuz gelebilir. Bu dönemde, bu hafta özellikle. Diyor ki bakın biz ilahi plan tarafından bir olarak yaratıldık. Evet, çok güzel mesaj. Yani dişilin mesajı muhteşem. Farkındalıklı üçüncü göz bakın. Ee, ve e, ikiz ruh enerjileri var. İkiz ruhunuzu belki bulabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Evet, kartlarımızı değerlendirdik, açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Sizler için bir ışık ve bir yol olmuştur. Ee, aynı zamanda videolarımı paylaşırsanız, beğenirseniz ve abone olursanız çok memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın.